Ben bilmem beni, halimi gören sen iken, bildiğim ile övünmem ben. Her şeyi bilen sen iken, keramet sanır, istima eden, gören insan, insanda hikmet arar. Bilmezler mi fıtriyeyi hakikati, hilkat, kemali sıfatları, kudret ışığı bir sende hemzat. Ben istemem bir şey senden gelmeyecek. Seninim ben, senin. Sözün nice hikmetli Kur'an, onu alanda ne güzel atafı alada muntazır kalan. Sen verdiğinde lütuftan, alan ben ise huzurdan. Seninim ben, senin. Varlıkla her şeyde bir gizem, ahkamı rububiyeten, sırrı bilen yalnızca sen iken, şimdi eyne ben eyniyen, hangi diyarı bilmem, zaman mı var o diyarlarında? Yok, bir dem bilmem ben, öyle araz acubeyi hilkat-i Rabbaniye içerisindeyim ki aklım toy, seninim ben, senin. Yok, akıl olmaz bende, biçare aklım hep sende. Alevin kor benlikte, görmez gözüm aşkından başkaca bir aşk tanımam. Yanıyor bağrım narından, susuzum rahmetine kanarım. Sarhoşum ben aşkına, sarhoşluk buysa seninim ben, senin. Yok ahar, bu canı veren canan nice, say ki mecnunum çölünde, bir serap aramam kendimce. Gördüğüm her şeyde sen, sen iken, bir tabip istemem ben. Benim tabibim en yüce iken, aramam başkaca derman.
Ölüme dahi çare bir tek sendeyken seninim ben, senin. Sen beni benden evvel bilende, tüm bakışım olsun isterim hep sende. Sanki bedenim bir çerre, ruhum senden öyle. Gönül seni ister, hissetmem başkaca. Nice güzelliği veren sen, sen iken sende huzurum ben. Seninim ben, senin ya Rabbim, bir tek seninim ben. Senin, bir tek senin.